Arkadaşlar, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Çok sevdiğimiz güzel oyunculardan Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin çektirmiş olduğu en güzel resimleri siz izleyicilerime sunuyorum. Özge ve Gökberk'i çok seviyoruz ve hiç ayrılmasın diyorsanız videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayınız. Birbirine çok yakışan ve neredeyse her anını beraber geçiren bu güzel çiftimiz birbirini çok seviyorlar ki hiç yalnız kalmıyorlar ve her konuda birbirine destek oluyorlar. Gerekse sette, gerekse set dışındaki zamanlarını birlikte geçirerek aşklarının tadını çıkarıyorlar. Sevgilerini her şekilde belirterek ifade ediyorlar ve biz de bu mutlu kareleri gördüğümüzde çok seviniyoruz. Siz de benim gibi düşünüyorsanız videomuzu beğenerek onlara destek olalım. En güzel fotoğrafları bizimle paylaşan bu mutlu aşıklar dileriz ki mutluluklar hiç bitmez. Her zaman birbirine aşk ile bakıyorlar. Adeta birbirlerine deliler gibi aşıklar. Özge'yi ve Gökberk'i hep birlikte görmek istiyoruz diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.